Mesela diyorlar ki bir enstrüman çalmayı bilmeli bir kişi. <laughs> Ne münasebet.
Hı hı.
Ne münasebet yani. Bir enstrüman çalmak o kadar zor ki ona vakit ayırmak, onu öğrenmeye çalışmak ve sonu yok bunun.
Hı hı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyu çok güzel tanımlamış. Faydasız ilimden Allah'a sığınırım.
Amenna hocam.
Şimdi ben enstrüman çalarak neye ulaşmış olacağım? Huzur bulacağım. Bulmuyorsun ki. Bütün enstrüman çalanlar huzurlu mu şimdi yani?
Niye intihar ediyorlar çoğu?
Burada şu aslında bunun karşılığı şu. Bir şeyle meşgul olmak. Onun karşılığında e, birisine faydalı olmak, bir insana, bir canlıya, yani hayvana, bitkiye, bir şeye faydalı olmak.
Hı hı.
Asıl huzuru veren odur. Spor yaparken yaşlı büyüklerine ne bileyim yardım etmek mesela. Spor yerine git yaşlı büyüklerine, annene, babana yardım et. Onun işlerini gör spor yapacağına. Bu da bir spordur sonuçta. Sporun illa da şöyle yapılacak bir şekli yok. Mesela doktorlar ısrarla diyor.
Yani kendi kendisi, kendisi dışında başkaları için hayır işlemek, başkalarının faydasına hareket etmek de aslında bir spor olarak.
Bah- bahçe iş. Tabii ki. Tabii ki. Bağ bahçe işleri yapın diyor. Bağ bahçe işlerinde her şey var.
Hı hı.
Efor sarf ediyorsunuz, eğilip kalkıyorsunuz, dizinizi büküyorsunuz, elinizi düşünün. Her şeyi oynatıyorsunuz. Koşarken ne yapıyorsunuz? Yine benzer işler ama efendim bağ bahçe işler gibi çok değişik faaliyetlerde odaklanma olmuyor. Efendim, hadi onun çözümlemesi üzerine fazla durmayalım. Sadece kendine faydası oluyor. Ama büyüklerine, yakınlarına faydan dokunmuyor. Koşuyorsun orada.
Evet. O zaman şöyle diyelim hocam, bizi izleyen gençler var şimdi.
Kimseye faydan dokunmuyor.
E, asgari e, ekseriyette bu anlamda bizi izleyen, izleyen gençler. O zaman haydi bir seferberlik başlatalım, diyelim ki hadi gençler, komşularınızın, yaşlı amcalarınızın, teyzelerinizin bir işi varsa onlar için seferber olalım.
Tabii.
Bu saatten sonra sporu bu anlamda yapalım.
Tabii.
Onların elinden tutalım, onları alışverişini yapalım. Alışveriş yaparken merdiven çıkmak, inmek. Bir de şöyle bir şey var. Merdiven çıkmaktan daha çok inmek kilo verdiriyormuş hocam.
Öyle mi? Ha, ben onu bilmiyorum.
<laughs> Yani bir de böyle bir şey var.
Ben onu bilmiyorum.
En azından merdiven inerken kilo vermiş olur gençlerimiz de.
Ben onu bilmiyorum. Şimdi e, bu e, başkasına faydan dokunduğu için senin moralini de düzeltiyor. Gidiyorsun, koşuyorsun, spor yapıyorsun. Eline sadece evet e, toksinleri falan ne deniyorsa işte onları atmış olursun.
Hı hı.
Yanlış bir şey konuşmuyorum inşallah.
Hı hı.
Bu kadar. Ama az önce söylediniz. Yaşlı bir e, teyzenin, yaşlı bir amcanın, kendi annenin alışverişini yapmak, gidip ekmek alıp gelmek mesela muhteşem bir şey. Bir şey yapılacaksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu da tavsiye ediyor. Mesela ne diyor? Yüzme öğrenin diyor. Yüzme karşılıksız bir şey değil. Senin hayatını kurtarıcı bir ameliye.
Evet.
Bir enstrüman çalmak senin hayatını kurtarmaz. Satranç oynamak senin hayatını kurtarmaz. Efendim.
Satrancı hani neredeyse iki rekat nafile namaz gibi her, herkes tav- tavsiye edecek hale geliyor. Satrançın ne faydası var ki?
Satrancın yerine atıcılık olabilir mesela. Yine Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği ya da binicilik, ata binmek değil de mesela çok iyi bir arabaya binmek, çok iyi bir motosiklete binmek, uçak kullanmak.
Tabii, tabii.
Bu anlamda hani günümüzde bu Peygamber Efendimizin söylediklerini söyleyecek, tamam ata da binmeyi öğrenelim ama günümüzün teknolojik cihazlarına binmeyi öğrenmek de e, Peygamber Efendimizin e, bize verdiği talimat yerine getirmek olmaz mı hocam?
Tabii canım, yani şey diyor, ata binmek, yüzmeyi öğrenmek, e, atıcılık yapmak efendim.
Hı hı. Atıcılık, evet, güreş.
Bunları söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bir de güreş veya yanılmıyorsam.
E, onu bilmiyorum, olabilir efendim. Burada e, vücuda faydalı sadece, vücuda faydalı değil bunlar sadece.
Hı hı.
Mesela Allah korusun boğulmak üzere olan birisini kurtarabilirsin. Hep başkasına fayda var burada.
Evet.
Efendim bu tür e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiye ettiklerinde. Şimdi satranç konuştunuz mu? Sanki diyorum ya e, Olimpos Dağı'ndan ateş çalmış gibi oluyorsunuz satranca laf söyleyince. Ya satranç oynayacağına matematik problemi çöz.
Formül öğren.
Fizik problemi çöz. Zihni geliştiriyormuş. Buyurun bakalım matematik nasıl geliştiriyor? Fizik nasıl geliştiriyor? Yani şuna benziyor. Ben zihnimi geliştirmeye çalışıyorum. E önce satranç. Hayır, direkt matematik problemleriyle başla. Olur mu? Satranç öğrenmeden olur mu? Olur tabii ki. iki artı iki dörtten başlarsın. Ama bu neyi biliyor musunuz? Bu kasıtlı bir şey. Satrançla meşgul ol, enstrümanla meşgul ol, bağlama çal, kanun çal, efendim, ee, bir sanat icra et, efendim. Ney? Ürün? Hani ürün? Şimdi bakın bunları yapacak birileri olabilir. Mesela efendim ilahi söylerken İslam'ın izin verdiği bir enstrüman olabilir. Bunun erbabı çalsın, herkes değil. Ama bunu herkese tavsiye ediyorlar.